Çekeyim mi? Dur kızım, tıkır tıkır. Böyle gel, böyle böyle. Hoppa. Hadi gelin bir çekinek gelin. Bir çekinek. Şöyle bir yani gel, kameraya dön, kameraya. Eşek eşek. Eşek eşek. Tosba tosba. Dur buraya gel. Merhaba arkadaşlar. Bugün sabah yine böyle dağlara çıktık yürüyüşe. Bu aslanlarla yine böyle bir yürüyüş yapalım dedik. Ne pamuk? Ne kızım? Fındık kızım. Hoppala. Aferin benim kızıma. Aferin benim fındığıma. Tamam kızım, tamam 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 tamam. Hoppa hoppa. Dur dur dur. Üstün başın batırdınız, dur. Dur. Şöyle alayım. Ben şöyle bir görüntü alayım arkadaşlar. Bu tosuncukları, kızlıkları. Şöyle görüntü alalım. Şimdi şöyle biraz daha yukarı gideceğiz arkadaşlar. Yürüyüş yapacağız. Şöyle çekerek. Azap. Hadi gelin biraz şöyle yürüyek Azap. Hadi koşun. Bu aslanlar önden gitsin böyle. Oo. Hadi gel. Hadi koş.
Arada nerede almış? Köpekler var yani. Aferin benim çocuklarıma. Aferin benim köpeklerime. Arada köpekler de al, tamam mı? Arada suyu muyu her şeyi al. Hoppala koş. Barut koş. Barut koşun bakalım dağda bayırda neler var arkadaşlar. İnşallah karşımıza ayı falan çıkmaz arkadaşlar. Ayı çıkarsa iş kötü. Burası Tunceli. Tunceli'de ayılar çok arkadaşlar. İnşallah karşımıza ayı falan çıkmaz. Bakın hemen koku falan almaya başladılar köpekler. Orada ne varmış? Ne yatmış orada? Orada galiba bir şeyler yatmış. Bir şey olmaz. O çekiyor zaten. Şu aşağıdan gidelim dur. Şöyle aşağıdan gidelim arkadaşlar. Orman içinde geçilmiyor. Burada su akıyordu arkadaşlar. Bu derede çok güzel su akıyordu. Mesela kışın görmüşsünüzdür eski videolarımda. Şu an pek fazla akmıyor. Çok az bir şey akıyor. Sanırım o da köpeklerin su içmesine yeter. Bakın barut, bulut, azap, pamuk hepsi burada. Artık ne varsa bakacağız. İnşallah karşımıza ayı çıkmasın. Geri kalan önemli değil. Kurttur, domuzdur, onlardan fazla korkmuyorum. Ama ayı tehlikeli hayvan arkadaşlar. Allah vermesin karşımıza çıkıp bir saldırsa onda kurtuluşumuz da yok. Ağaca çıksak ağacı da gelir çıkar. Aslana bakın arkadaşlar, aslana. Aslan kükrüyor vallahi.
Tosunum suya giriyor, tosunum. Tosun paşam. Pamuk yukarıda, azap yukarıda. O benim tosunum, benim barutum, barutum. Aslan barut bak hele. <laughs> Olduğu yere işiyor şerefsiz seni. Alçak. Arkadaşlar nasıl olur bu barut, sizce iyi olur mu? Maşallah benim paşama. Çok güzel olacak arkadaşlar bu var ya, çok felaket bir şey olacak. İnanın ki çok felaket bir şey olacak bu aslan. Fındık. Fındık kızım. Arkadaşlar azap ta oraya gitti bakın. Nerede? Gözüküyorlar mı? Gözüküyorlar. Bakın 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 ta nereye gitmişler. Vay fındıklar vay. Yetişemiyorum ki arkadaşlar, çok acayip koşarak gidiyorlar. Prenses kızım geri geldi, bulutum. O benim fındık kızım. Benim tosunum da geldi. Tosun paşam. Aslan aslan. Ve bu pamuk da geldi. Hoppala. Hadi koşun ormanı bir tarayın bakalım. Ormanda ne var ne yok. Barut, bulut. Aslanlarım benim, aslanlarım. Arkadaşlar bu barut, bulut çok güzel olacaklar. Çok iyi bir ikili olacaklar arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Burunlarını hiç kaldırmıyorlar arkadaşlar maşallah. Sürekli tarama peşindeler. Sürekli yeri tarıyorlar. Benim paşam, benim oğluşum. Aferin benim fıstıklarıma. Ay maşallah bunlara. Arkadaşlar bir dakika durmuyorlar ya maşallah. Suya giriyorlar, suyunu içiyorlar. Tekrar devam ediyorlar. Aslan aslan parçası bunlar.
Hoppala. Gittiler o tarafa. Bak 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 bak. Benim paşama bak bak. Ha benim fındık kızım da orada. Hoppala, ne var orada? Barut. Sen ne arıyorsun orada, ne? He, hazine mi arıyorsun? Tosun. Suya burnu sokuyor, volak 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 ettiriyor. Hoppala hoppa. Arkadaşlar bu akbaş pamuk nasıl sizce? Güzel bir dişi mi? Gerçi belediye kısırlaştırmış bunu. Küpe takılmış. Ama güzel bir dişi arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Azap gitmiş dolanmış arkadaşlar. Bir yere mi gitti, bir şey mi kovaladı? Koşarak geri geldi. Nefes nefese kalmış. Hoppala. Hele şu fındıklara bakın hele. Nasıl keyifli mutlular arkadaşlar. Bunlar böyle mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz. Bakın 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 nasıl kaçıyorlar. Maşallah iki sevgiliye. Pamuk azabı hiç bırakmıyor arkadaşlar. Azap nereye giderse gitsin pamuk da oraya geliyor hemen. Maşallah bunlara. Ha benim fındık kızım geldi. Evet tosunum geldi. Şuna bakın şuna şuna. Çamura giriyor, <laughs> neler yapıyor neler ya. Suyla nasıl oynuyor arkadaşlar. Yatıyor kalkıyor. O benim paşam. O benim tosunum. Aferin benim oğluşuma. Aferin benim paşama. Bakın şunun keyiflenmesine, oynamasına bakın arkadaşlar. Ne kadar mutlu. Yüz, baş bırakmadı. Hep çamur etti kendini. <laughs> Daha 7 aylık arkadaşlar bunların. İşi, gücü, oyun. Bakın bulut hiç durmuyor. Görüyor musunuz? Hoppala. Aferin benim kızıma. Zilli seni çamurla oynuyor, çamurla zilli. Zilli kızım.